Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün kırmızı giydim. Biraz yılbaşı ruhunu artık yavaş yavaş geçiyorum. Sizlerle de yılbaşı hediyeleri hakkında birazcık böyle konuşmak istedim. Aslında hem yılbaşı hediyesi olarak öneri sunacağım hem de kendi yaptığım alışverişi burada deneyimleyeceğim ve sizlerle paylaşacağım. Böyle birbirinden tatlı Sephora setlerim var. Bence bu tarz şeyler böyle yılbaşı için çok uygun hediyeler diye düşünüyorum. Hem de farklı farklı böyle ürünler almış olduğum için sizlerle de ürünleri böyle bir inceleyelim. O zaman ürünleri incelemeye başlamadan önce eğer hala değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve hazırsanız ürünlere bakmaya başlayalım. Benim elimde şu anda 3 tane gösterebileceğim set var. 3 tane aldığım set var. Ben bu üçünü de Kasım indiriminden aldım. Ama şu anda yılbaşına özel tekrar bir indirim başlamış ve eğer hediye arayışındaysanız gerçekten çok çok güzel fiyatlara düşüyorlar ve bence karşınızdakini çok mutlu edebileceğiniz cinste ürünler olduğunu düşünüyorum. Yani bana hediye gelse ben çok mutlu olurdum. Şimdi çok fazla konuşmadan ürünleri anlatmaya başlıyorum. 3 tane setim var demiştim. Öncelikle şöyle üçlü bir gloss seti aldım ama bunları size göstermeden önce bir deneyimlemek istedim. Üçüncüyü nereye koyduğumu bir saattir evin içinde aramadığım yer kalmadı ve asla bulamadım. Ama üçüncü zaten şeffaf renkteydi ve üçü de aynı özellikte. O yüzden sorun olacağını düşünmüyorum. İlk başta bu setle başlayalım. Şimdi böyle The Future Is Yours isimli Sephora'nın şöyle üçlü bir dudak dolgunlaştırıcı etkisi olan gloss seti. Bence yılbaşı için hem böyle paketleme olarak çok uygun, hem içerik olarak çok uygun. Hem de bence bu aralar kızların en çok sevdiği şey gloss. Şahsen gloss aşığı biri olarak şöyle bir set bana hediye gelse çok çok mutlu olurdum. Ben kendime hediye almış bulundum ama siz bence kız arkadaşlarınıza böyle bir şey tercih edebilirsiniz. Bu arada şu şekilde yukarı kaldırarak açılıyor. Yani paket olarak gerçekten tam yılbaşı hediyesi olmalık. Şöyle bir içerik olarak da yine gösterecek olursam benim şu anda dudağımda bu renk var. Aşırı aşırı rengini veriyor diyemem. Böyle aşırı kırmızı falan durmuyor. Ben daha kırmızı duracak diye bir tık böyle bir çekinmiştim. Ama sürüyorum. Yani şu anda duruşu bu şekilde. Bir tık böyle pembemsi oluyor. Bir tık dudağınızın rengini canlandırıyor. Ama çok çok kırmızı durmuyor ve bence çok güzel bir rengi var. Onun dışında şu renkte bir tık daha açık ve yine hafif böyle parıltılar içeriyor. Bir de dediğim gibi şu anda bulamadım. Setin üçüncü <laughs> parçası da tamamen şeffaf renkte. Yine sadece dolgunluk veren bir ürün olarak düşünebilirsiniz. Bence ilk set çok çok güzel. Yani kesinlikle harika bir hediye önerisi. Şimdi gelelim ikinci setimize. Göstereceğim diğer setler cilt bakım setleri ama bence hediye olarak cilt bakım setleri de çok uygun. Karşınızdakini tanıyorsanız, az çok nasıl şeyler sevdiğini ve cildinde neler kullandığını biliyorsanız bence cilt bakım ürünleri de tercih edilebilir ama makyaj ürünleri ve makyaj setleri kesinlikle favorim. Yine de bana şu şekilde iki tane set gelmiş olsa ben yine yılbaşı hediyesi olarak bunları çok mutlu bir şekilde kabul ederdim. Bunları da yine Kasım indiriminden aldım ama şu anda bu iki set de indirimde. O yüzden yine göz atabilirsiniz. Ben şimdi içeriklerine geliyorum.
Böyle ikisindeki ürünler de birbirinden tamamen farklı ürünler. Bu mor paketli olan da görmüş olduğunuzda bir adet yüz ve vücudunuzu yıkayabileceğiniz bir temizleyici var. Bir adet salisilik asit içeren bir serum var şu ortadaki. Bir tane de matlaştırıcı bir nemlendirici var. Şöyle bir tık daha yaklaştırayım. Belki ekran görüntüsü falan almak istersiniz. Ürünler bu şekilde. Şimdi bir tık daha detaylı inceleyelim ve paketi açalım. Bu arada hiç açmadım. Yani üst tarafı şöyle bantlı, belki <laughs> görmüşsünüzdür. İlk defa sizinle birlikte açacağım ve ürünlere şöyle bir bakmak istiyorum. Şu bantı çıkarmak her zaman benim için çok zor olmuştur ve yanıma makas almadım. O yüzden şöyle bir tık yırttım ama açtım. Paketimizin içeriğinden şu şekilde 3 tane ürün çıkıyor. Bunlardan bir tanesi az önce söylediğim gibi salisilik asit içeren bu temizleyici. Bir tanesi yine salisilik asit içeren bu serum. Diğeri de şöyle matlaştırıcı etkisi olan bir nemlendirici. Şimdi bir tık daha böyle detaylı inceleyelim. Daha sonra diğer setimize geçelim. Şu temizleyicinin özelliklerinden başlamak istiyorum. İçerisinde bulunduğu salisilik asitten dolayı cildinizi daha parlak gösteriyor ve derinlemesine temizliyor. Sabah veya akşam kullanabilirsiniz. Rutininize ekleyebilirsiniz. Bir sıkıntı yaşamazsınız. Bir de şuradan detaylarına bakıyorum arkasından. İçeriği %95 doğal kaynaklardan oluşturulmuş. Bunu da söylemek istiyorum. Onun dışında eklemek istediğim bir şey var mı? İçerisinde parfüm falan bulunmuyor. Bunu da ekleyelim. Böyle bir ürün. Bendeki 50 mililitrelik bir paket. Şimdi gelelim ikinci ürünümüze, yine aynı setten çıkan. İkinci ürünümüz yine Sephora'nın salisilik asit içeren bu serumu. Bu serum da cildinizin daha parlak ve canlı görünmesini sağlıyor. Sabah ve akşam kullanabilirsiniz ama bence akşam kullanın. Çünkü bu tarz asitli ürünleri kullandıktan sonra güneşe çıkmak çok sağlıklı değil. İlla dışarı çıkmanız gerekiyorsa ve sabah kullanmak istiyorsanız da mutlaka SPF'li güneş korumalı bir ürün kullanmanızı tavsiye ederim. Bence bu serum güzel bir şey çıkacak. Öyle umuyorum. Şimdi gelelim üçüncü ürünümüze. Paketin son içeriği de bu görmüş olduğunuz matlaştırıcı nemlendirici. Şimdi bu ürünümüzde hyaluronik asit içeren bir nemlendirici. Cildinizi daha mat gösteriyor diyebilirim. Matlaştırıcı etkisi olan bir ürün ama aynı zamanda cildinizi nemlendiren bir ürün. Yine sabah veya akşam kullanabilirsiniz. %90 doğal kaynaklardan oluşmuş ve yine içerisinde parfüm bulunmuyor. Böyle bir ürün çıkıyor. Bence bu set yine yılbaşı hediyesi olmak için çok uygun bir set. Özellikle kış aylarında cildimiz daha soluk göründüğü için daha böyle parlamak için falan hem kendinize hem hediye olarak yani alabilirsiniz. Bence güzel bir set. Çok konuştum. Şimdi üçüncü setimize geliyoruz. Üçüncü setimiz yine cilt bakım ürünlerinden oluşan bir ürün. Bu sefer içerisinde iki tane serum, bir adet bu şekilde tüp formda ürün bulunuyor. Şimdi gelin bunun detaylarına da bakalım ama önce şu yine bantı açmam gerekiyor. Şuradan hemen açalım. Şöyle bir ürünümüz var.
Yine şöyle bir ürünümüz var ve son olarak da şu şekilde bir ürünümüz var. Şu görmüş olduğunuz ürün miseler temizleme suyu. İçerisinde amino asitler bulunuyor. Benim şu an elimde gördüğünüz 25 mililitrelik bir paket. Şimdi özelliklerine gelecek olursak. Pancar melasından elde edilen amino asitten üretilmiş bir ürünmüş. Cildin nemini korumaya yardımcı oluyor. Cildinize uyguladıktan 2 saat sonra %47 oranında nemlenme görüyormuşsunuz. Gündüz veya gece makyajınızı çıkarmak için kullanabilirsiniz. Ama birazcık böyle minik, keşke daha büyük olsaymış diyebilirim. Şimdi bu setten çıkan bir diğer ürünümüz bu hyaluronik asit içeren nemlendirici serum. Hyaluronik asidi bence zaten bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Ürünü tekrar şöyle bir göstereyim. İçerisindeki hyaluronik asit sayesinde cildinizi parıl parıl, ışıl ışıl ve nemli yapacak. Kışın soğuğundan cildimiz çok kuruyor. Yani benim cildim çok kuru bir cilt ve kışın çok daha fazla kuruyor. Dolayısıyla benim çok sevdiğim türde bir asit diyebilirim. Yine hem sabah hem akşam rutininize ekleyebilirsiniz. Çok çok güzel bir ürün. Yani tekli olarak zaten çok güzel bir ürün ama set olarak cidden bayıldım. Son olarak da bu setten çıkan ürünümüz şu, yine hyaluronik asit içeren ve içerisindeki E vitaminleriyle cildinizi yine ışıl ışıl, parıl parıl ve nemli gösteren bu nemlendirici. %96 doğal kaynaklardan üretilmiş ve 30 mililitrelik bir paketi var. Bu arada şu dışındaki ambalajda %44 geri dönüştürülebilir plastikten elde edilmiş. Arkasında böyle bir yazı var. Sabah ve akşam kullanabilirsiniz ve makyaj bazı olarak da kullanabileceğiniz arkasında şu şekilde yazıyor. Bunu da söylemek istedim. Bence gösterdiğim 3 set de hediye olmak için çok çok uygun setler. Ben çok beğenerek aldım açıkçası. İçindeki tüm ürünler de bana uygun ürünler. Eğer kız arkadaşınızın cildi bir tık böyle kuru bir cilt ise çok çok seveceği ürünler olabilir. Bunu da eklemek istiyorum. Şimdi gelelim bu setler dışında böyle daha uygun fiyatlı minik minik neler alabilirsiniz. Birkaç tane daha öneri sunacağım ama ondan önce şöyle söyleyeyim. Sephora alışverişlerinizin yanında minik sample böyle hediye ürünler geliyor. Benim bir alışverişimde böyle Lancome'un şu şekilde 3 aşamalı bir serumu hediye olarak geldi. Bir diğer alışverişimde de şu şekilde paketi çok güzel, kokusu da çok güzel olan, markasını daha önce duymamıştım ama böyle bir parfüm hediye geldi. Böyle deneme boylu şu şekilde şişeleri olan parfümlerden. Yani her alışverişinizin yanında mutlaka hediye ürün yolluyorlar. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi gelelim böyle set değil de tek bir parça olarak ne alabilirsiniz? Çok minikten ona da değineyim. Yine Gloss'tan gideceğim ama bence şu setin içindeki ürünleri tekli bir şekilde hediye alabilirsiniz. Ve yine Sephora, yani kendi markasının Sephora Collection'ın çok güzel eyelinerları ve maskaraları var. Böyle tekli makyaj ürünleri alabilirsiniz. Onun dışında elini sürekli nemlendiren, çantasına nemlendirici eksik etmeyen birine alabileceğiniz en güzel hediyelerden biri. Bence nemlendirici. Bunun hem kokusu çok yoğun hem de Sephora'nın kremleri bence çok çok başarılı. Bu nemlendiricileri çok güzel.
Ve uzun sürede gidiyor. Minik olduğuna bakmayın. Çok böyle yoğun ürünler. O yüzden yine Sephora'dan bir hediye alacak olursanız bu tarz nemlendiricileri de önerebilirim. Benim bugün bahsedeceğim ürünler bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Böyle bir tık hem aldıklarımı incelemek istedim hem de yılbaşına hazır gelirken ve bu setler böyle paketleme olarak falan çok güzelken size de böyle hani hediye önerisi falan olsun istedim. Daha farklı hediyeler tabii ki alınabilir. Çok detaylı bunları konuşmadım ama hani kıyafet, saat, aksesuar, takı falan bunların hepsi zaten alınabilir. Ama bu yıl hani daha farklı bir şey almak isterseniz ve çok bilginiz yoksa diye de ben bu Sephora ürünlerimi anlatmak istedim. Bence güzel de oldu. Makyaj veya cilt bakımı değil de daha farklı hediye önerileri de sun diyecek olursanız yorumlar kısmına yazın. Bir sonraki videoda da öyle bir şey yapalım. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.